Cumhuriyet Halk Partisi'nin yukarıya doğru ivmelenmesinde hakkımızı teslim etmeyen kimse yok. Nisan ayı anketleri geldi. otuz bir Mart seçimleri bir yerel seçimdir. Genele yansımaz diyenler yanıldılar. Şu ana kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu pazar milletvekili seçimleri olsa oyunuzu kime verirsiniz sorusunda birinci parti olmadığı hiçbir anket yok. Hiçbir anket yok. Kimi anket firması yüzde otuz yediyi teyit ederken kimi yüzde otuz beş ölçmüş. Daha düşüğü yok. İkinci partiyle aramızdaki farkı sekiz puan ölçen de var, beş puan ölçen de var. Daha azı yok.